Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'a şükür iyiyim. Bugün günlerden pazar, Barış evde, tatil yani izinli. Konaklı tarafına gideceğiz yine bugün, Medine Ablagil tarafına. Burada da bir başlangıç yapayım size dedim. Rahat bir şekilde. Ondan sonra yola devam. Kapımızı kapatalım. Kilitleyelim. Terliklerimi giyeyim. Evet, iyi vallahi bunlar da, bu terliklerim de iyi kopmadı yani. Ne zamandır her yere bunu giyiyorum yani. Spor ayakkabı hiç giymedim neredeyse. Nazar değecek bir gün. Yine kırmızılarımı giydim. Şu pantolonumu giydim. Öyle. Hava çok sıcak. Bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum. Evet, arabaya bindim. O zaman yola devam. Arabaya bindim. Yerine yerine gidiyorum Erol. Emniyet kemerimiz takıldıysa tamamdır. Normalde arkadaşlar Safiye ablayla buluşacaktık bugün. Canlı yayından biliyorsunuzdur. Bir kahvesini içecektim. Mesaj atıyorum. Valla cevap vermedi. Demek ki müsait değil. Normalde hemen İncekum'a oraya uğrayıp oradan geçecektik Medine ablagile. Ama direkt artık o tarafa geçeriz. Yapacak bir şey yok. Tam giderken Medine ablagile doğru giderken bir yer gördüydüm geçen geldiğimizde. Tekrardan görünce Barış dur da dedim, ne olursun bir video çekeyim yani, çok güzel bir yer değil mi? Değil mi? Limanmış burası. Gördüğünüz gibi botlar mı artık, tekneler falan böyle. Evet, tekneler falan var. Görüyor musunuz karşıdaki evleri falan? Kapadokya gibi. <laughs> Söyleyemedim. Öyle gibi bakın, şu da korsan gemisi gibi vallahi. Çok güzel, benim çok hoşuma gitti burası. Arina Karaca yazıyor. Gördünüz mü? Şu tarafı da arka kısmında deniz büyük ihtimalle. Şimdi millet var. Şu tarafa birazcık göstereyim size, karşı tarafa. Burası da böyle deniz. Şu otelin galiba bu iskele falan da. Ya çok güzel ama ya. Bakın.
Kayalıkları görüyor musun?
Evet ama dibi çok kayalıklı Barış bunun. Vallahi inanın bana ta şu tarafa doğru kadar gitmiştik. Ben son anda fark ettim. Barış dedim dur dur dur, ta oradan geri geri geldik vallahi sırf size çekeyim diye. Benim çok hoşuma gitti ya, çok güzel. Ve Konaklı'ya geldik arkadaşlar. Payallar Konaklı. Birazcık da bu etrafı da görün bakın. Buralar da çok güzel. Ümit Altay Mesleki ve Teknik Uygulama Oteli diyor Barış.
Ve geldik arkadaşlar. Şimdi çıkacağız. Bir şeyler aldık. Bas Barış. Tıt. Karanlık.
Şak şak şak.
<laughs> Ay çok sıcak arkadaşlar ya.
Faturalar gelmiş.
<laughs> Açıl susam açıl. Bak açıl susam açıl. Merhabalar. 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 Ay. Ne yapıyorsun lan? <laughs> İkinci günden hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir tekrardan. Dün ben sizlere çok çekemedim. Biliyorsunuz en son binaya giriyorduk galiba. Yani Medine abla yine eve giriyorduk. Daha sonrası iptal yok. Çünkü çok çekemedim orada. Zaten geçen gittiğinde de aynı şekilde. Hani rahat rahat insan video çekemiyor. Başkasının yanına gidince olmuyor. Ayıp olur diye düşünüyorum. O yüzden çekemedim. Daha alışamadım bu sürece. Biz gece 11.30'da döndük oradan. O yüzden bayağı geç döndük. Hatta eve geleli 12-12.30 olmuştu. 12 falan olmuştu yani. Birazcık oradaydık. Yine yemeği falan yedik. Allah razı olsun. Kalın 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 ısrar etti. Hep birlikte yemeğimizi de yedik güzelce. Sohbet, muhabbet derken güzel bir gün geçirdik yine. Aklımızda birkaç planlar var. Sizlere sürprizlerim var. Ama bu videoda söylemeyeceğim. Daha da kesinleşsin bazı şeyler. O zaman sizlere açıklamasını yapacağım. Bakalım hayırlısı olsun hakkımızda. Acele işe şeytan karışırmış derler. O yüzden acele etmiyoruz. Bakalım. Duruma göre hareket edeceğiz. Olursa olur, olmazsa olmaz. Nasip kısmet bu işler. Birazcık anlamışsınızdır da boş verin, anlamamazlıktan gelin. Videosunu çektiğinde zaten görürsünüz inşallah. Haftaya cumartesi tekrar gideceğiz. Bakalım çünkü birkaç iş varmış. Hem oturmaya gideceğiz hem de duşakabin falan bozukmuş. Onu ayarlayıverecek Barış. Öyle bakalım, bilmiyorum yani kesin şeyler olmadığı için tam da konuşamıyorum. Uyandım işte, annemle yarım saat neredeyse görüntülü konuştum. Muhabbet ettik onunla. Ondan sonra kahvaltı olarak bisküvilik pasta yaptım ya, onu yedim kolayla birlikte, hatta kola içiyorum daha. Bir yandan Müge Anlı'ya bakıyordum. O da reklam oldu. Dur dedim, reklam olmuşken dedim. Kamerayı dedim alayım elime de birazcık konuşayım dedim. Sizlere videoda çekemedim. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu videoyu yüklemem için bir şeyler yapmam lazım. Boş boş video çekemem. Yani koyamam. Çamaşır attım şimdi işte. Çamaşırlarım bitsin, onları asacağım. Normal evin işleri.
Bugün günlerden ne? Ha, pazartesi. Pazartesi sendromundayım galiba. Hava güzel. Şu an çok acayip bir sıcak yok. Esiyor. Tabii güneş falan var da ama esiyor Allah'tan. Bir de bana şey önerir misiniz? Yani internetten de bakıyorum ya. Bizim koltukların az çok türünü anladınız değil mi? Bakın. Şuralarını falan. Böyle yumuşak ama kadifemsi mi? Değişik bir şey var. Böyle çıkmayan lekeler var bazı koltuklarımın etrafında. Onları ne kullanırsam sizce böyle sağlam çıkarır ama lekede bırakmasını istemiyorum. Yani bir şey kullanırım iz bırakır diye de korkuyorum açıkçası. O yüzden yani bir koltuğumda bir lekelenme var, bir şeyler var. Ejder bir ara süt döktüydü. Sildik ama silmiştim ama hala bir iz var sanki. O yüzden örtüleri daha örtüyorum yani. Ama örtüleri kaldırmak istiyorum, işte onu şey yapacağım. Bir de biliyorsunuz az çok sigara yanığı izleri var maalesef ki koltukta. Onları ne yapacağım bilmiyorum. Bir kapatsabilsem bir şeylerle iyi olacak aslında. O şekilde. Neyse bakalım, birazdan görüşürüz. Bir şeyler yaparız yani. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz sizlerle birlikte? Bayağıdır oturuyorum, bayağıdır oturuyorum yine. YouTube'da video falan izledim. Oradan sonracığıma dedim ki Hakime, bugün dedim birazcık bakım yap ya kendine. Şuna bak dedim, saça başa kendine salıvermişsin, koyuvermişsin, gitmiş dedim. Böyle şey mi olur, daha gençsin dedim. Bu yaştayken dedim yap ki dedim, yaşlandığında dedim olmasın dedim. Nasıl demişim? Süper. Saat bakayım dur. Saat 3'ü 10 geçiyor. 5 geçiyor da 10 geçiyor diyeyim artık. Ne olacak, bir şey olmaz. Bugün hiç yapmadım. Yani hiç yapmadığım, ilk defa yine sizlerle deneyeceğimiz bir peeling yapacağız arkadaşlar. Doğal, evdeki herkesin evinde hemen hemen vardır olan bir malzemeyle el ve ayak için bir peeling. Nereden aklıma geldi derseniz, ellerimizdeki ölü derilerden kurtulmak için daha çok benim ayaklarım taban kısımları ve kenar kısımları arkadaşlar soyulmaya başladı. Böyle neden oluyor bilmiyorum. Belki sıcaktan, belki neyden onu bilmiyorum, her neyse. O yüzden soyulmaya başladı ve beni böyle rahatsız ediyor. Koparıyorum yere. Bu da sıkıntılı. Ben sevmemeye başladım. Gıcık oluyorum artık. O yüzden dedim kalkayım en iyisi bir peeling yapalım. Daha sonra belki yüz içinde bir şeyler yaparız. Hem bakım gibi bir şey olur hem de güzel olur yani. Bir deneyelim. Ya aslında yaptığımız şeylerin devamını getirsek etkisini göreceğiz arkadaşlar. Ama ne yapıyoruz? Genelde ben ne yapıyorum? Bir kere yapıyorum ya da daş çatlasını iki kere yapıyorum. Daha sonra da yapmıyorum. Yani aklıma gelecek daha böyle haydi bir bakım yapayım diyeceğim de anca o zaman oluyor. Şimdi hemen malzemelere geçelim. Malzemelere geçmeden önce sizi güzel bir tripoda koyalım. Evet, sabit oldunuz, iyi oldu bu şekilde. Ben de şöyle bir kap çıkardım arkadaşlar. Şeffaf, sizin içine neler kattığımı görmeniz için daha kolaylık olsun diye düşündüm.
Hemen geçelim o zaman. Şöyle, evet. İyisiniz. Gayet iyisiniz. Sıkıntı yok. Şöyle şeker arkadaşlar. Peeling'in olmazsa olmazı şeker ve tuzlardan ibaret. Şöyle bir, daha sonra ay her yere döktüm yine. İki tane, iki kaşık, yani şöyle kaşığım kullandığım şeker attım. Şuraya bakar mısınız? Tövbe yarabbim. Evet, temizlendi. Sakiniz, bir şey yok. Hakime sen bakım yapma. <laughs> Daha sonra hakiki mi hakiki bir zeytinyağı arkadaşlar. Yemekte kullanmıyorum. Bari bakımda kullanalım. Bunu da göz kararı şöyle birazcık zeytinyağı ilave ettim. Daha sonra birazcık daha süt ilave edeceğim arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir bunları karıştıralım. Şöyle bir tatlı kaşığıyla. Bir güzel. Bir de bunun içine E vitamini katıyorlar. Böyle ampul gibi olanlardan var ya, eczanede satılanlardan. Ama bende şu an olmadığı için vitaminsiz yapacağız. Başka bir şey, başka çare yok şu an. Şöyle bir bakayım. Arkadaşlar birazcık daha şeker atalım ya. Şeker çok az olduğunu düşünüyorum ben. Hatta şöyle 2 kaşık daha atayım. Bunları nereden aldığımı soran olmuş arkadaşlar. Aslında yoruma yazmıştım. Bir daha söyleyeyim. A101'den aldım. Videolarımda da var zaten. Gayet yeterli. Çok bir malzemeye gerek yok. Bence tam geldi ya. Tam. Şunları hemen bir kaldıralım. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada yapmayalım. Gelin. Burada mı yapalım? Burada yapalım ya. Etrafı da batırmayalım. Gerek yok yani. Telefon kabını. Direkt bunu alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde elime alıyorum ve biraz kap küçük geldi. Ay çok güzel. Ay gıdıklandı avcumun içi. Bu şekilde ölü derilerden kurtuluyormuşuz. Ve yumuşacık oluyormuş arkadaşlar. Göreceğiz bakalım en son yıkadıktan sonra nasıl olacağını. Gerçekten sırf şu şeker var ya, şeker. O yani resmen peeling etkisi yaratıyor zaten. Bakın. Vallahi oh, yumuşacık. <laughs> Biraz da öbür elimin üstüne alayım. Bu kadar malzeme kullanmanıza da gerek yok. Aslında çok bile oldu. Onu kendiniz ayarlayın ama mutlaka deneyin gerçekten. Ben şu an böyle şekerin etkisiyle gerçekten temizlendiğini hissediyorum ellerimin ya. İnanın bana bak valla. Şöyle çok da acayip bastırmıyorum. Sadece şekerleri elimde hissetmeye çalışıyorum. Gerçekten çok güzel bir his. Şöyle aralara da yapalım. Parmaklarımıza.
Vallahi ben kendimi kaptırdım ha. Gerçekten. Çok güzel. Şöyle tırnaklarımıza da yapalım. Bu şekilde bir 7-8 dakika falan böyle ellerimizle zaman geçireceğiz. Hoş vakitler geçireceğiz. Muhabbet, sohbet edeceğiz. Seveceğiz birbirimizi. Ay nasılsın ellerim, sana kıyamam. Sen ne acılar, ne yorgunluklar, ne işkenceler çektin deyin. Böyle muhabbet edip onu birazcık sevin. Ki elleriniz de size sevginizle güzel şeyler versin. <laughs> Mantıklı değil mi? Ay canım ellerim benim, canım ellerim, narin ellerim. Ay ay. Sen ne domestoslar gördün. Ne bu ellerle pislikler temizledin. Otellerde milletin pisliklerini temizledin. Kıyamam sana ben. Diye böyle sevin. <laughs> Şu an diyorsunuz ki ben ne izliyorum ya? Bu ne? Ben ne izliyorum falan diyebilirsiniz. Haklısınız. Oy oy. İnanılmaz güzel ya. Birazcık da şöyle. Aha, bunu ben yapacağım ya. Arada yaparım vallahi. Ellerimin yorgun olduğunu hissettiğim an yapacağım bunu. Gerçekten mutlaka deneyin de ne olur bak deneyin, tamam mı? Yaparken de bir hissedin ne olursunuz. Sonra da bana gelin yorum yazın bak lütfen. Gerçekten 2 dakikanız almıyor ya. 7-8 dakikanız alıyor. <laughs> 2 dakika almıyor, 7-8. Ya ne kadar yapmak istiyorsanız artık ya. Ay çok güzel. Ben biraz daha yapayım. Sonra gelin nasıl kapatacağım artık bilmiyorum. Hadi. Gelin bakayım benimle şimdik. Gelin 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 gelin. Size hadi benle gelin diyordum ki telefon çaldı ve saatlerdir telefonla konuştuğum için ellerimi kremlemeye bir hevesim kalmadı şu an. Ama peelingin etkisini bana sorarsanız inanılmaz yumuşacık yaptı. Gerçekten buna inanabilirsiniz. Yumuşacık oldu. Ve böyle ne bileyim bir güzel gördüm ya. Şöyle yumuşacık. Çok sıkıldım ya. Saat şu an 6.30'a geliyor. Acayip derecede sıkıldım. Ay.
Evet, en son nerede kaldıydık inanın arkadaşlar hatırlamıyorum. Yemeğimizi yedik, bir çorba yaptım işte. Dolma biberim vardı ya, biber dolması. O vardı, onu falan yedik. Ondan sonra şimdi oturuyoruz böyle. Baktım saat, dedim ki 9'a geliyor. Ben bugün video yüklemedim dedim. Editlemedim, hiçbir şey yapmadım dedim kendi kendime. Artık dedim en iyisi kapanış yapayım diye düşündüm. Barış Beyefendimiz de burada. Selam vermek ister misin Barış Bey?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ablalarım.
Bir de sesi duyuyorsa.
Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz oğlum, iyiyiz. Sen nasılsın?
Aa.
Çok küçük, çok küçük. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.